Şimdi güneş kremimiz arkadaşlar, bir mineral filtremiz var. Çinko oksitimiz var. Bunun yanında içeriğinde bitkisel ekstraktlar, ekstraktlarımız var. Neler bunlar? Üzüm çekirdeği arkadaşlar, papatya ekstraktı var ve jojoba yağımız ve ayrıca Hindistan cevizi yağımız var. Peki neler yapıyor bu ekstraktlar? Öncelikle üzüm çekirdeğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Üzüm çekirdeği yağı özellikle güneşin etkilerine karşı, U V ışınlarına karşı ciddi bir koruma etkisi mevcut. Bir de arkadaşlar hani e, genellikle güneş kremlerinde şöyle bir sıkıntı yaşanır. Böyle göz çevresine uygulandığı zaman gözde yanma vesaire yapar. Bu ürünümüzde kesinlikle böyle bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Bir de papatya ekstraktı özellikle antiinflamatuar etkisi var. Hem güneşten koruyucu etkisi var hem de antiinflamatuar etkisi var. Dolayısıyla eğer ciltler hassas ciltler ise, yani bütün ciltlerde kullanabiliriz. Lekeye meyilli ciltlerde kullanabiliriz. Ayrıca eğer cilt hassas ise, mesela roza varsa, sedef egzama varsa veyahut sivilceye yatkın bir cilt varsa yine onlara karşı rahatlıkla kullanabileceğimiz ürünlerden.